Çekiyor şimdi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun hacı?
Şimdi bu domatesleri ben göleceğim.
Nasıl oluyor o zaman? Göleyince ne olacak?
Gölünce nasıl olacak biliyor musun? Şimdi bu küçük çapayla diplerini böyle açıyorum bak.
Ha.
Şöyle. Bu domatesi şöyle yatırıyorum. Küçültüyorum domatesi şöyle bak. Gördün mü?
Ha.
Şimdi böyle olunca bu şu beli var ya, belinden de saçak atacak.
O zaman daha da iyi, iyi dayanıyor herhalde.
Daha verim, daha verimli oluyor o zaman. Bak şimdi bunu böyle çapaladım ya. Bak dibini açtım. Bak kocaman domatesi küçültüyorum. Şu şekil bak. Ih. Hadi dibini göstersen ya bir ya ya.
Ulan zaten onu gör, görüp oturun ben.
Dibini görüyor musun bak.
E, tabii görüyorsun.
Bununla çapalayacağım böyle. Bak.
Orta, orta, kıyıdaki nereye yapıyorsun? Ortadaki nereden mi yapacaksın?
Hepsini yapacağım böyle. Hepsi olacak. Bak şimdi bunu böyle küçük onu ona çapa yapıyorum. Bunu ona da böyle açıyorum dibini. Böyle bunu kimse yapmaz. Anam rahmetli bize böyle ettirdim bunu. Bak dibini boşaltıyorum böyle bak.
Tamam. Ne güzel.
Dibi böyle ırlanacak.
Ne güzel.
Ondan sonra bak şöyle yapıyorsun bunu. Şu toprağa kaktırınca
O kuvvetli olur odan gari o.
evet bu işte bak. Bu şimdi var ya o kadar güzel verim olur ki bunda. Böyle olunca hemen yaşlanıyor domatesler. Onun için bunların hepsini böyle yatıracağız. Küçükle şey yapıyorum böyle çapı yapıyorum.
Aa, çapalaması güzel olmuş ha. Kurumuş ya.
Şeye baksana şöyle şuraları çapaladım bak dün sabahleyin. Şöyle gösterdim çapaladığım yerleri.
Ha, ha, onları da mı çapaladın sen?
Biberleri.
Tamam, biberler çaplamışsın.
Tavuklara kadar çapaladım.
Çok. Oo.
Aa, sen sen uyu.
Ben uyurken bayağı iş yapmışsın sen ya.
Tabii canım. Her gün çapa yapıyorum.
Oo. Ama on beş günde tükenmedi çap.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gerçekten de on beş gündür tükenmedi ha.
Ha.
Ama nasıl semizot çıkmış biliyor musun? O kadar çok semizot çıkmış ki o kadar.
E, <laughs> bunun içi de öyle. Bahçenin içi de öyle şimdi.
Şimdi var ya bunları böyle yatırdık mı şimdi domatesi bitirdim mi? E, orada bak iki arık kaldı bak.
Bu koku var bir ya.
Göstersen ya bir.
Koku nereden geliyor?
Şurayı göster hayvan tersi. Şu yerdeki şeyleri semizotları göster buyu bak. Nasıl ot var. Şöyle bak. Sem Nasıl semizot çıkmış görüyor musun?
Oo, çıkan, çıkan otu bak be.
İşte bak şimdi bunu yine böyle yapıyorum.
Allah.
Domatesi.
Güveriyor hemen.
Ha?
Otlar hemen güverecek.
Evet şimdi domatesin dibini böyle boşaltıyorum gene. Şu şekil yatırıyorum bak. Bir karıştan fazla yatırdım şimdi bak. Bunu böyle kaktırıyorum. Böyle.
Ha, küçüldüler.
Görüyor musun? Şimdi şu domateslere bak. Bir de onlara bak. Şimdi bunlar var ya, bu arığın başına çıkacaklar. Orada böyle domatesleri olacak. Su görmeyecek hep. Çok güzel olacak.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Daha var, dur. Daha çekeceğiz. Bir, bir şey. Şöyle. Şunu da yapalım. Biraz uzun olsun. Şimdi küçük çapayı alıyorum yine elime. Şöyle. Bunları ben salça yapıyorum arkadaşlar. Salça yapıyorum. Olur inşallah da.
Oo, çok güzel oldu. Dört dakikada çekiliyorsun be.
Şöyle bak. Şöyle. Görüyorsun değil mi? Domates küçücük kaldı. İşte şunların şeyi ya, hayvan var ya şurada.
Öf, hayvan bok geliyor ya. Kök. Kokusu.
Bak ne kadar güzel oldu böyle bak.
Bunu bunu bu yana göm.
Onu, onu da yapalım dur.
Bu, bu taraf göm kocamanı.
Dur. Onun yöntemi vardır.
O, o yanı gömme, o yana suyu düşer o.
Çünkü o, o tarafta su olur, bu tarafta
Tamam tamam onu götür onu sen bu yana göm onu.
şey, e, ne onun adı?
Bu yana göm ha.
E, şey olmaz.
Bunu yüksek.
Patatesler çıkmış. Bu şunu baksana ya bir.
Tamam tamam boş ver.
Bunlara var. Geçen, geçen senede.
Kat içine çıksın o kenarda.
Şimdi bunu da böyle yaptık mı? Şuraya şöyle yatıracağız ya bak. Görüyorsun değil mi? Ah, bunu kimse bilmez. Bu eski benim.
Şimdi öykü bir sulandı mıydın?
Bu, bu sulandı mı bunun başında kalacak.
<clears throat>
Altı su görecek.
Ondan sonra kök atar gari o.
Heh, üstü, üstü su görmeyecek. Şimdi şu biberleri çapalayalım. Şöyle.
Maşallah domateslerin durumu iyi ya. Bakalım sonu ne olacak.
He?
Domateslerin durumu iyi diyorsun.
Evet. Bu ne? Kabak mı? Kelek mi bu ne? Şu çıkan.
Yok kaba burası daha canım.
Şu şu. Şu bir şey çıkmış. Ne bileyim.
Nasıl göğermiş ot be.
Ha?
Ot ne kadar göğermiş.
Ot değil, şu şu çıkan ne acaba?
Hadi yol onu be.
Yok be, yolmayacağım.
Şey kapatlandan o. Ben onu yolarım. Bak burayı aldığımam.
Ama başka yere dikerim ben onu yolarım da.
Oradan kaldır.
Oradan kaldırırım.
Oo çapan gibi güzel senin ya.
Ee, eski pamuk çapasından kim kalmış? Bir de böyle kırıyorum ya, öbür taraf çok şeye.
E, bu, bu hendek çıkmıyor fazla değil bu.
Sabahleyin hani yaptıklarım var ya. Burada yok kum, kum gibi burası bak. Öbür taraf çok şey.
Buraya çok gübre atıldı da ondan kum gibi.
Evet.
O anlara bu, bu yani yıkma. Öyle anları çek, anı anı çek.
Şuna bak, bembeyaz ot kökü.
Hadi bakalım. Yediğimini asibestin ama çok güzel.
Amin inşallah.
Kapat da yere ben.
Azıcık sen çapalasan ya bir.
Kapat.
Birazcık sen çapala hadi. Ben yoruldum. Aferin, hadi bakalım. Ay biraz ben oturayım. Ay çok yoruldum. Ay tavuklar da bize bakıyor. Allahu Ekber. Tavuklar bize bakıyor. <laughs> Bakayım ve nasıl çapalıyorsun. Aa, aferin sana. O ne kadar çok ot var görüyorsun değil mi? Ha? Baksana yavrular gel çip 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 çip.
Ot, ot, ot.
Gel bili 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 bili.
Bir sula yine aynı olacak bu.
Gel bili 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 bili. Akşam olmasa hepsi gelirdi şimdi. Ay yoruldum ben ya, bayağı çok.
Ne zaman yoruldun oğlum, ne yaptın ya?
Ama böyle şunları yaptım ya şöyle hani. Baksana ne kadar güzel oldu domatesler. Şunlara bak, sırık gibi. Bak karşıdanlar bile sırık gibi. Ama bunları böyle hep böyle yatıracaksın hepsini de. Bunlar patates çıkmış burada. Hadi bakalım maşallah.
Bunları çapılamıyorsun bak, bunları da otur hadi.
Oraları ben sonra çapalarım. Şimdi şey.
Ama sonra olur mu? Hemen kaybet. Tazeyken.
İyi aferin. Çapalım. Narlar çiçek açtı böyle. Bunları börülce diktim. Şöyle. Narlara bak. Gel bili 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 bili. Aa tavuğumu dövüyor. Dövme lan. Dövme. Gel gel kızım. Gel. Gel kızım gel. Çip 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 çip. Ana hani kızım neredeymiş benim? Hani oğlum neredeymiş? Sen burada mı kaldın? Ay. Yakalanacak mı ay onlar ya? <laughs> Ay annesi çok fena. Sana saldıracak. Şu nar çiçekleri ne kadar güzel oldu. Çok harika. Bu sene çok nar olacak herhalde. Nar ekşisi olacak bu sene. Çok narlar var. Maşallah. Bunun hepsi tutarsa var ya, o dünya kadar nar olur, ekşisi olur ama iki üç tane anca tutar bu. Böyle arkadaşlar. Narlar böyle. Çok harika. Oy. Bu da böyle tanecik. Nar çiçeği. Nar çiçeğinde arılar soktuğu zaman çok zehirli olur. Bizim arımız vardı, ben ondan biliyorum. Nar çiçeğinde var ya.
He.
Nar çiçeğinde arı bir soksun seni.
Kime?
Seni mesela bal arısı bakıyordum ya ben.
He.
Ay bir ağrıtır, bir ağrıtır. O kadar çok acıtır ki. O kadar çok acıtır. Nar. Nar, narın çiçeği çok zehirli oluyor arılarda. Onun için öyle. Portakal, aa bir tane portakal kalmış orada dalın arasında. Haydi bakalım, görüşürüz bir daha. Allah'a emanet olun.